Herkese merhaba, ben Zümra. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Umarım ki iyisinizdir, değilseniz bile umarım ki iyi olursunuz. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere hayatı nasıl romantize edebileceğimizden bahsedeceğim. Aslında bu ya hem hayat hem okul, hepsi diyebilirim. Şimdi bence hayatı romantize etmek kişiden kişiye göre değişiyor. Çünkü hani atıyorum bir kişi için farklı bir anlam varsa bir kişi için farklı bir anlam vardır gibi düşünüyorum ben. Mesela benim için hayatı romantize etmek bir tık daha hayata iyi yönleriyle bakmak ama hiç böyle polyannacılık falan değil. Hani hayat elimizden geldiğince daha güzel ve yaşanılabilir hale getirmek. Şimdi ben birkaç tane şey çıkarttım burada kendime. Bunlardan bahsedeceğim. Aklıma bir şey gelir mi bilmiyorum ama gelirse doğaçlama bir şekilde ondan bahsedeceğim. Bu arada kar şu an artmış. Kar yağıyor. Ne mutlu ki. Bugün tatil, kar tatili uzun süre sonra ilk kez. Mutluyum o açıdan. Konudan çok saptım bir anda ama her neyse. Açıyı değiştirdim bu arada. Normalde bir önceki videoları yatağımda çekmiştim ve bu arada yani görüntü kalitesi berbatmış. <laughs> Özür dilerim. Hani ben izlemiştim videoyu tamam ama böyle tekrardan baktığımda ya baktıkça daha da kötü gelmeye başladı görüntü kalitesi. <laughs> O yüzden izlemiyorum şu anda. Ve arada bir öksürebilirim. Bu aralar hastalık havası bir tık. Sürekli öksürüyorum. Öyle. Buradan da ışık geliyor. Kusura bakmayın. Şu an perde açık. Perdeyi kapatsam da ışık geliyor. O yüzden engelleyemiyorum. Ama buralara arada bir fotoğraf falan koyacağım için umarım dikkatinizi dağıtmaz. Çok konuştum. Geçmem lazım. Şimdi ilk olarak beslenmeyle başlayalım. Beslenme de şöyle. Hani tamam, hepimiz bence abur cubur yemeyi seviyoruz. Hani sevmeyen varsa da az vardır diye düşünüyorum. Hani ya abur cubur insanın hani insanın odak noktası oluyor, tamam mı? Hani mesela ben jelibon yemeyi çok seven bir insanım. Ama sürekli böyle jelibon yedikçe zaten benim cildim gittikçe kötüleşmeye başladı. Hani <sighs> sürekli hani diyorum, lütfen kusura bakmayın. Şu an ben kendime gıcık oldum. Edit kısmında kim bilir nasıl gıcık olacağım ve nasıl yapamayacağım. Her neyse. Şimdi bu beslenmede işte cipstir, ne bileyim jelibondur falan, bunlar cidden yerken çok mutlu oluyorsun, tamam mı? Hani böyle işte ay ne güzel, ay şunu da yiyeyim, ay bunu da yiyeyim falan filan diyorsun ama sonrasında pişmanlık duyuyorum ben mesela. Çünkü hem ya, sağlıksız besleniyorum ve bu benim bir tek cildimi, vücudumu falan da etkilemiyor hani. Benim genel olarak ruh halimi de etkiliyor. Ben gittikçe daha da kötüleşiyorum.
Ama biraz daha bu aralar en azından buna bir sınır koymaya çalışıyorum. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Çünkü sürekli sağlıksız beslenince insan artık kendisini kötü hissetmeye başlıyor hani en sonunda. Bu yüzden bence bunu deneyebiliriz ya, yapmayız biz, hallederiz diye umuyorum. Sonrasında spor var. Sporda ben şu anda güncel olarak bir spor yapmıyorum. Eskiden basketbol oynuyordum ama şu anda ara verdim. Siz de fiziksel bakımdan mesela satranç ve benzeri spor dallarında da oynayabilirsiniz ama bence bunların yanında aynı zamanda bir fiziksel de olsa sizin açınızdan iyi olur. Çünkü mesela şöyle diyeyim. Ya ilgi alanınıza göre istediğiniz bir sporu bence yapabilirsiniz. İşte bu ne olabilir? Dövüş sporu olabilir. İşte toplu oynanan sporlar olabilir. İşte voleyboldur, futboldur, karatedir falan filan. Bunları yapabilirsiniz. Ve mesela şöyle ben şu anda herhangi bir sporla ilgilenmiyor olsam da en azından günlük yürüyorum mesela. Yarım saat, bir saat arasında günlük yürüyorum. Mesela koşmayı seviyorsanız koşabilirsiniz. Ben çok fazla koşmayı seven bir insan değilim. Ki ben de şey oluyor mesela. Aslında bu işte birazdan anlatacağım şeyleri yapmadığım için de oluyor. İşte 10 saniye koşuyorsam 2 dakika dinlenmem gerekiyor mesela. Yoksa ben nefes nefese kalıyorum. Hani bunun olmaması bizim açımızdan daha iyi olur diye düşünüyorum. Bu yüzden siz de yürüyebilirsiniz ya. Yavaş yavaş küçük küçük başlayın ama siz bunu halledersiniz diye düşünüyorum. Hani küçük küçük başlayın. Sonunda artırırsınız. Bir sorun olmaz. Artıramıyorsanız bile en azından bir disiplininiz olsun. Hani her gün yavaş yavaş bunları halledin. Yaparsınız. Ben de bu arada motivasyon koçu gibi yapar, halleder. İnanıyorum size. Yapacaksınız. Şimdi sonra evet. Film ve dizi. Film ve dizide size şunu söyleyeyim. Bence hayat romantize etmek biraz bunlarla da geçiyor. Hani örneğin hayatınızın biraz daha bir sitcom olduğunu hayal ediyorsanız sitcomlar izleyebilirsiniz. Mesela buraya bir yere benim şu an güncel olarak izlediğim sitcomları falan da bırakırım. Hani bence çok hayatı daha eğlenceli kılıyor. Hani hepimiz zaten kendi hayatımızın başrolüyüz. Bence hayatı romantize etmek kavramında kendi hayatımızın başrolü olduğunu bilmemiz, biz kendi hayatımızın başrolüyüz. Bunu bilmemiz bence hayatı daha da zevkli hale getiriyor. Hani mesela bazen ya sizden isteğim şu ki lütfen kendi hayatınızın başrolü olmayı bırakmayın. Kendi hayatınızda figüran olması gereken insanları hayatınızın başrolüne koymayın. Çünkü hayatınızın başrolü sizsiniz. Bunları kendim yaptığım için söylemiyorum. Yapmayı deneyeceğim. Ama bence hepimiz yapabiliriz bunları. Sonrasında mesela sitcom sadece sitcomla sınırlı değil bu arada. İşte mesela Gilmore Girls'ü düşünün. Derslerinize daha odaklanmayı seviyorsanız, hani böyle derslerinizde diyorsanız ki ben daha iyi yapabilirim, ben şunu yapacağım, ben böyle yapacağım.
Joji gibi olmaya çalışın mesela. Hani bu sadece bir örnek, sadece Joji gibi değil. Mesela yani çok fazla örnek var. Buraya koyarım illaki. Hani biraz daha kendiniz olmayı asla bırakmayın. Sadece biraz daha zevkli kılın bunu. Sonrasında kitap var. Kitap da şöyle. Ben kitap okumayı sevmeyen bir insan olmadım hiçbir zaman. Bu yüzden bu açıdan zorlanmadım. Her türden okumalısınız. Yani bilmiyorum ama bu bence insanın hafızasını genişletiyor. Daha bir şey sahibi oluyor insan. Umarım anlatabiliyorumdur bu arada kendimi. Her neyse, dediğim gibi işte kitap okumak cidden önemli ve eğer ki kitap okumayı sevmiyorsanız bence henüz ya ilgi alanınızı bulmadınız ya da bir adım atmıyorsunuz ama ya kitap okumak cidden çok zevkli bir şey. Hani benim en sevdiğim hobim kitap okumak mesela ve kitap okurken şey oluyorum. Ya kitap okumakta benim en sevdiğim şey şu ki kendimi gerçek dünyadan soyutluyorum. Hani mesela gerçek dünyanın o koşuşturmasında işte o ne bileyim üzüldüğüm herhangi bir olay oluyor. Ben direkt olarak kitaplara koşuyorum. Çünkü hani beni mutlu edecekler onlar. Ben bunu biliyorum. Bunu yapabilirsiniz mesela. Sonrasında derse gelelim. Derste bir tamam. Şimdi yalan söylemeyeceğim. Hepimizin böyle sürekli işte video kaydırdığını, sürekli video izlediğini vesaire farkındayım. Ama ya bunu mesela ben şu şekilde. Şimdi derste bende ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hani bu işte Gilmore Girls'ten örnek verdim ya. Aynı zamanda hatta bir dakika. Mesela ana karakterlerin, hani bu Eğer Beni Görebilseydiniz adındaki kitap, ana karakterlerin böyle ders odaklı, hani akademik başarıya değer veren karakterleri okumak, izlemek vesaire bunlar insanı cidden motive ediyor. Yani en azından bende bu işe yarıyor. Belki bu sizde de işe yarayabilir. Mesela Pinterest'e bir giriyorsun. Böyle o kadar güzel bir ortam var ki Pinterest'te. Çok tatlı, çok eğlenceli, böyle zevkli. Mesela benim favori uygulamam bu yüzden Pinterest. Hani bunu kesinlikle tavsiye ederim. Pinterest cidden çok güzel bir uygulama ve oraya bir girin, böyle bir ders çalışma motivasyonunuzu getirecek şeylere bir bakın. Ben otomatikman direkt olarak dersin başına oturuyorum mesela. Bu bende bayağı işe yarıyor. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ayrıca Pomodoro yöntemi var. O da işte atıyorum ya bu kişiden kişiye göre değişiyor mesela. Atıyorum bazıları 40 dakika ders çalışır, 10 dakika dinlenir. Bazıları 20 dakika ders çalışır, 5 dakika dinlenir vesaire şeklinde bir düzene sahip olabilirsiniz mesela. Sonrasında temizlik. Şimdi temizlikte şöyle bir durum var bu arada. Temizlik bence insanı mutlu eden bir şey. Hani tabii ki böyle sürekli işte ay bunu yap, ay falan, hayır. Bundan bahsetmiyorum.
Temizlik, hani atıyorum derse başlamadan önce bence bu masanız bir düzenli olsun hani. Masanın düzenli olması önemli ama masayı temizleyeceğim işte ay masayı temizledim bari odamı da toplayayım falan bundan bahsetmiyorum. Hani siz bunu zaten günlük olarak yavaş yavaş bir yapın. İşte uyandığınızda direkt olarak yatağımı ben de toplayamıyorum, yalan söylemeyeceğim. Ama ya bilmiyorum, bence temizlik, düzen insanı biraz daha hani motive eden bir şey. Çünkü mesela ben böyle inanılmaz dağınık mı? <laughs> İnanılmaz dağınık, çirkin bir masaya böyle oturduğumda o kadar hani hayattan bıkıyorum ki ben ders mi çalışacağım diye bir kalkıyorum hani. Ama gerek yok buna. Yapabilirsiniz ama bunu dediğim gibi işte ben ders çalışacağım deyip masaya oturup hemen işte ay bu kitabı şuraya koy, ay bunu buraya koyayım yapmayın. Bunu yaparsanız siz hiçbir zaman o ders çalışmayacaksınız. Halinizden anlıyorum çünkü hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz ama sorun değil. Yapacaksın. <laughs> Düşük bütçeli hayat dersi veriyorum sanırım ama her neyse. Sonrasında ekran süresi. Ekran süresi hani hepimizin bence zorlandığı bir konu. Çünkü işte daha önce de verdiğim örnek gibi sürekli <coughs> öksürük. Daha önce verdiğim örnek gibi. Hani sürekli işte video kaydırayım, işte video izleyeyim, ay bunu da izleyeyim, ay şunu da izleyeyim falan. Ya insanı hani bırakamıyorsun. Sürekli ona odaklanıyorsun. Hani alıyorum, yani işte iki video izler bırakırım derken gidiyor. Bütün şey gidiyor bende orada. Bunu yapmamak için ben şu anda mesela kendimde şunu yapıyorum. Benim telefonumda mesela şey kısmı var. Kısmın ismini unuttum. Hani böyle atıyorum uygulamaya basıyorum ayarlar kısmında. Uygulamaya bastığım zaman işte o uygulamaya atıyorum 30 dakika günlük maksimum harcayacağım. Bunu oraya giriyorum. 30 dakika sonra o uygulama kilitleniyor. O uygulamaya gün boyunca giremiyorum bir daha. Bu benim açımdan cidden çok faydalı oluyor çünkü ben bırakıyorum bir anda o uygulamaya girmeyi ve hani cidden şunu fark ediyorum ben aslında, benim vaktim kalıyor geriye. Hani ben şey gibi düşünüyorum, hiçbir şey yetişmiyor, işte şunu yapamıyorum, bunu yapamıyorum. Aslında yetişiyor. Sadece bu işte sosyal mecralarda çok fazla takılmaktan insan cidden hani vakti olduğunu kavrayamıyor. Mesela ben dün bunu bir denedim, tamam mı? 30 dakika girdim ya. Benim 2-3 saat boş vaktim kaldı hani. Bütün işlerimi tamamladım. 2-3 saat boş vaktim kaldı. Bu benim açımdan inanılmaz bir şeydi çünkü hani ben asla hiçbir şey yetiştiremiyordum. Cidden bunu deneyebilirsiniz. Eğer ki bu tarz uygulama yoksa telefonunuzda indirebilirsiniz. Bu tarz uygulamalar var diye biliyorum. Hani bunu yapabilirsiniz bence. Çünkü cidden sürekli işte sosyal medyadan bir şeylere bakmak insanı yoruyor da. Hani bir süre sonra artık nasıl desem insan, hadi her şey geçin başınız ağrıyor ya. Başınız ağrımıyor mu? Hani benim ağrıyor mesela genel olarak sürekli baktıktan sonra arda arda böyle.
Umarım bu video size yardımcı olmuştur. Yani umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım. <laughs> Yani güzel bir video muydu emin değilim. Çünkü edit esnasında yüksek ihtimal sürekli sinir krizi geçireceğim. Çünkü video şu anda bakıyorum <laughs> kaç dakika sürdüğüne ve 14 dakika olmuş neredeyse. Bu editlerken nasıl olur bilmiyorum ama yüksek ihtimalle yine 14 dakika tarzında bir şey olacak. Çünkü çok fazla kısmı ben silemiyorum. Çünkü ne oluyor biliyor musunuz? Edit esnasında o tam bir şeyi sileceğim. Yanlışlıkla ben en başa geliyorum hani. Çok berbat oluyor benim açımdan. Öyle, umarım videoyu tekrardan söyleyeyim, beğenmişsinizdir. Eğer ki beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, videoyu da like atmayı unutmayın. Umarım en yakın zamanda yine bu tarz videolarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşçakalın, kendinize iyi bakın.